Bir vasiyet örneği burada hazırladım. Bu örneği şimdi dinleyeceğiz ama özellikle rica ediyorum. Vasiyet böyle olursa makbuldür. Mesela ettehiyyatüye oturdun teşehhütte, ancak ettehiyyatü lillahi diye okuyabilirsin. Başka dua olmaz denir gibi değil. Örnek olsun diye, nasıl olsa bilgisayarın başında vasiyet yazmak kolay da mal bırakmak zor. Örnek olarak bunu yazdık ama örneklendirip kendimiz için de bunu kullanabiliriz. Her halükarda vasiyet seninle Allah Teala arasındaki bir iş. Senin söyleyeceklerin başka, öbür kulun söyleyecekleri başka, benim söyleyeceklerim başka. Ama temennilerimiz üç aşağı beş yukarı aynıdır öldükten sonra. Beklediğimiz aynı Fatiha zaten. Aynı haramlardan korkuyoruz. Her halükarda bu vasiyeti bir dinlemiş olalım. Ama herkesin kendi derdi, Allah ile olan ilişkisi ayrı. Vasiyetimizi dinleyelim.
Vasiyet örneği. Ben Adem oğlu Muhammed bu vasiyeti 21.12.2008 tarihinde yazıyorum. Allah'tan başka hiçbir ilah bulunmadığına şehadet ederim. Muhammed aleyhisselamın Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şehadet ederim. İslam hak ve son dindir. Müşrikler istemese de Allah dinini galip getirecektir. Cennet ve cehennem haktır. Dirilmek haktır. Rab olarak Allah'tan, Nebi olarak Muhammed aleyhisselam'dan razıyım. Melekler haktır. Peygamberler haktır. Kıyametin geleceğinde şüphe yoktur. Ölüm insanoğlunun kaderidir. Hangimiz daha iyi amel yapacağımız belli olsun diye Allah bizi yarattı. Dilediği zaman da ruhumuzu kabzedecektir. Eşim, çocuklarım ve benimle yakınlık bağı bulunan bütün akrabama vasiyetim şudur. Beni ehli sünnet itikadında cemaat ehli, mümin kardeşlerini seven, kafirleri asla sevmeyen, cihad edemese bile mücahit olarak Rabbine kavuşmayı uman, camileri evi gibi bilen, Müslümanlar arasında ayrım yapmayan, İslam'ı siyasetiyle, ticaretiyle, ahlakıyla, muamelatıyla, ibadetiyle bir bütün olarak gören, Allah'ın peygamberleri arasında hiçbir ayrım yapmayan, İslam'ın halifesi ve devleti olması için kendini feda etmeye hazır olan, Kur'an'ı okumak ve amel etmek için Allah'ın gönderdiğine katiyetle iman eden, hadisi şerifleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emaneti olarak gören, onlarla amel etmeyi imanından bir bölüm olarak telakki eden, Mekke, Medine ve Kudüs'ü birbirinden ayırmayan, Yahudi'yi lanetli gören, elindekinden infak etmedikçe Allah'a yaklaşılmayacağına, sabırsız bir adım bile yol alınamayacağına kesinlikle inanan, çoluk çocuğu en büyük imtihanlardan biri gören, kusurlarını itiraf edip İslam şerefi ile şereflenmenin bedeline uygun bir gayretin içinde olamadığını kabul edip, Rabbinin rahmetine sığınan biri olarak biliniz. Beni size karşı işlediğim hatalardan dolayı bağışlayın. Karanlık kabrimde Rabbimin azabına muhatap olacağım yanlışlarımı bağışlayın. Artık geride kalanların benim namıma yapacakları hayırdan başka bir emelim yoktur. Bana acıyın. Allah da size rahmet etsin. Benim resimlerimi evin duvarlarına asmayın. Saklayacaksanız beni gönüllerinizde saklayın. Benim için yaptırdığınız hayırlara adımı yazmayın. Melekler sizin yaptığınızı görsün yeter. Benim adıma Kur'an'ımıza destek olacak hizmetler yapmaya çalışın. Çocukların Kur'an okumalarına, mümin olmayanların iman etmesine vesile olacak amelleri yaparken beni de Kur'an sevdalısı biri olarak anın. Ramazan gecelerinde bilhassa hatimleriniz için dualar ettiğiniz zamanlarda beni unutmayın. İsmimi anın. İftar sofralarındayken benim halimi düşünün de bana acıyıp o saatte makbul olan dualarınıza beni de katın. Benden sonra yaşadığınız evde ilim meclisleri kurmaya devam edin. Muhakkak evimizde bir Kur'an halkası bulunsun. Ayda bir hatim yapılmasını ihmal etmeyin. Ehli Kur'an'a, hadis ulemasına hürmetkar olun ki onlar gibi olmasak da onları sevmemiz sayesinde Allah bize de rahmet etsin. Evimize ziyaret maksatlı bile olsa facir kimseleri sokmayın. Facirlerin evine de girmeyin. Erkek çocuklarım camide cemaatle namaz kılmayı ihmal etmesinler. Benden sonra doğanların isimleri ashab-ı kiramın ve salih kulların isimlerinden olsun. Yabancıların isimlerini bile evimize sokmayın. Mahallemizin camisinde bir ihtiyaç olduğunda onu siz gidermeye çalışın. Allah rızası için hangi dernek, vakıf kurulursa ona üye olun. Orada aktif görevler alın. Kadınlar evlerinde otururken yapacakları hizmetler alsınlar. Benim için istiğfar etmeyi unutmayın. Sizin istiğfar etmenize çok muhtaç olduğum bir yerdeyim. Size verdiğim emeklerimin karşılığı ve Allah'ın emri olan anne baba hakkı hatırı için beni unutmayın. Hacca gideniniz olursa beni orada hatırlasın. Tavaf ederken ve Arafat'ta muhakkak beni de anın. Bana Rabbimin rahmetini isteyin. Allah'a ve Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a imanınız tam olsun. Gizli ve açık bütün işlerde Allah'tan takva üzere yaşayın. Müslüman olduktan sonra en büyük iş namazdır. Sakın bir vakit namazı ihmal etmeyin. Ölürken bile namaz kılacak halde olun. Namaz bizim diğer milletlerle olan ayrıcalığımızdır. Allah'ın diğer emirlerini de ihmal etmeyin. Orucunuzu tutun. Zekatınızı verin. Fakirlerin hakkından sofranıza geçmesin. İmkan bulan hac etsin. Haramlardan kaçınmadıkça Allah'ın rızasına eremeyeceğinizi bilin. Küçüğü büyüğü diye ayırmadan her haramı kendinize düşman bilin. Şeytan sizi <clears throat> haramlardan birine düşürürse hemen tevbe etme yolunu kullanın. Haramlar içinizde gömülü kalmasın.
İlimle meşgul olmayı ihmal etmeyin. İlimlerin başı Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. Cemaatten ayrılmamanızı tavsiye ederim. İnsanlara iyilik edenlerden olun. İyilik edenlerle beraber bulunun. Nesil yetiştirmeye çalışın. Barıştırın. Veren el olun, alan el olmaktan Allah'a sığının. Büyük çocuklarım küçüklerine merhametli olsun. Birbirlerini takvaya teşvik etsinler. Akrabalar arası ilişkileri zayıflatmasınlar. Benden sonra arkamdan hiçbir bid'at işlenmesin. Beni mezarıma koyduktan sonra bir hayvan kesilip eti dağıtılacak kadar bir zaman orada bekleyin. Ondan sonra beni hayırla anın ki Allah bana rahmet etsin. Çocuklarım ve beni sevenlerim benim için dua etsin. Benim adıma sadaka verenden Allah razı olsun. Mübarek vakitlerde ve mübarek yerlerde beni hayırla yad edenden Allah razı olsun. Şu anda kimseye borcum yoktur. Alacaklı da değilim. Bıraktığım malımdan 1/3'ünü Allah yolunda kullanmanızı vasiyet ediyorum. Bir köy camisinin ihyası için de o malı kullanabilirsiniz. Bir hadis kitabını bastırıp dağıtabilirsiniz. Bir fıkıh kitabı bastırabilirsiniz. Bu vasiyetimi eşimin, büyük çocuğumun, diğer çocuklarımın sırasıyla hangisi varsa tatbik etmesini isterim. Vasiyetime uymaları halinde onlardan razı olurum. Benimle bağı bulunanlardan bana haklarını helal etmelerini dilesinler. Benim unuttuğum bir hakkı benden talep eden olursa onu versinler. Bütün insanlar gibi ben de çocuklarıma, eşime ve sevdiklerime doymuş değilim. Onlardan ayrılmak bana ağır geldi. Ama biliyorum ki bu dünya doyma yeri değildir. Çocuklarımla, eşimle, annemle, babamla, dostlarımla, kardeşlerimle cennette buluşma gününe erteledim hasretimi. Orada buluşup ebediyen ayrılmayacağız. Orada hep beraber olacağız. Nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle, Ebu Bekirlerle, Ömerlerle beraber olacağız. O güne kadar herkes hasretin içine gömsün. Hepinizi Allah'a emanet ederim. Allah sizi ve beni sevip razı olduğu kullarıyla beraber cennetinde cem etsin. Bütün hamdler Allah'adır. Salat ve selam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'edir. Allah'ın cennetinde buluşuncaya kadar selamun aleyküm.